Audi A4 multimedya OEM çalışmamız. Kendi orijinal 6 inçlik ekranını çıkartıp 8.8 inç multimedya uyarladık. Ürünümüz komple şu kilometre saatin olduğu yerle beraber değişiyor çerçevesi. Kendi orijinal çerçevesi çıkıyor, müşteriye teslim ediyoruz. Ürünümüz kendi aracın orijinal menüsünü de desteklemekte şu şekilde görüldüğü gibi. Buradan da aynı şekilde ayarlarını falan yapılabiliyor bu şekilde. Kendi menüsüne geçeceğimiz zaman ekrana bir kere dokunmamız yeterli. Genel olarak cihazımızda gene konuşmak gerekirse aracın olduğu gibi tüm bilgilerini buraya taşımakta. Kilometre olsun, dış sıcaklık olsun hepsi mevcut burada. Ürünümüzün içerisinde navigasyon mevcut. Android olduğu için Android uygulamalarımız mevcut şu şekilde. Hareket halinde canlı mobil TV izlenebilir. Mirrorlink dediğimiz olay var. Telefon ekranını yansıtabiliyoruz. Hareket halinde video izlenebilir. Şuradan medyaya tıklayarak şu şekilde hareket halinde videolarımızı izleyebiliriz üründe. Aynı şekilde direksiyon kumandamız da çalışmakta. Ekstra araca geri görüş kamerası montaladık. Şu şekilde göstereyim. Orijinal park sensörü desteklemekte. Aynı anda direksiyonla beraber hareket etmekte. Geri görüş kameramız bu şekilde. Aracımıza birebir uyumlu. Orijinal park sensörler, orijinal menüsünü aynı şekilde görebiliyorsunuz. Ve orijinal ayarlarını buradan yapılabiliyor. Ekrana dokunarak tekrar gelelim. Ürünümüzün içerisinde navigasyon mevcut. Aynı anda dijital kadran mevcut şu şekilde. Bastığımız zaman aynı şekilde devir saatiyle beraber ve aracın hızıyla beraber hareket edilmekte. Görüldüğü gibi. Navigasyonumuzu da açalım. İçerisine Yandex navigasyon mevcut. Biz ekstradan iGo navigasyon yükledik içerisine. Müşteri iki türlü kullansın diye şu şekilde kullanabilir müşterimiz. Geldiğimiz zaman yine aynı şekilde MP3'lerimizi dinleyebiliyoruz. Android işletim sistemi içi olduğu için kendi içerisindeki uygulamalar da yine aynı şekilde kullanabiliyoruz. Şu şekilde. Play Store'umuz mevcut, YouTube'umuz mevcut. Yandex navigasyon mevcut. Hareket halinde televizyon izleme mevcut. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanmak nasip etsin.